Şişli'deyiz, Fulya'dayız. on dokuz Mayıs Mahallesi, Öğretmen Haşim Çeken Caddesi numara dokuzdayız. Tiyatro Oyun Kutusu'na hoş geldiniz. Buyurun. Tiyatro Oyun Kutusu İzmir'de başladı. beş senedir de yerleşik olarak Şişli Fulya'daki bu tiyatromuzdayız. Tiyatromuzun dışarıda böyle bir bekleme alanı ve burada bir kafesi var. Üst katta bir kulisimiz var. Aşağısı da yetmiş kişiye kadar sığan bir salon. Aşağıda da iki kulisimiz ve bir ışık odamız var. Bu şekilde bir black box tiyatro. Her zaman bir kemik kadromuz var. En eski oyuncumuz burada Sevcan Yaman. Onunla birlikte işte Rüçhan Çalışkur'la çalışıyoruz. Parla Şenol'la çalışıyoruz. Biz bugüne kadar işte Sarah Kane'in e, Fedra'nın Aşkı, Polis Tanem'in Dead Face oyunu, yabancı oyun. Şimdi Şüphe, Doubt, o da Türkiye'de ilk defa bizimle oynandı ve bunun gibi yerli oyunlar da e, hep Türkiye'de ilk oynandı. Buna çok dikkat ediyoruz. Birazcık daha hani bu alternatif tiyatrolarının sözünü rahat söyleyebilmesi ne kadar olabiliyorsa tabii ki bir açık çağrı yaptık. Bir ekibiniz varsa, hayal ettiğiniz bir oyun varsa, işte tasarımcısı, yazarı, yönetmeni ve oyuncuları hazırdır ama sahne yoktur. Dedik ki buyurun gelin. Oradan biz bu sene dört tane oyun aldık. Bir bunlar var, yani farklı ekipler ama tiyatro oyun kutusu yapımı altında. E, Limited şirketi, e, Bölge, Martıların Öteki Hikayesi ve Libido isimli dört tane oyunumuz var. Bununla birlikte bizim geçen seneden gelen Gece Kraliçesi oyunumuz var. Oyun isimli oyunumuz var. E, bu sene işte Şüphe'yi yaptık. Burası Şey Yeri isimli bir oyunumuz daha var. Bir de Naber Güzellik diye bir gerilim tiyatromuz var. O da çok farklı bir boyutta. Tiyatro Oyun Kutusu Şişli'de, Fulya'da e, çok farklı ve yeni tiyatrolar yapıyor. Hem çok eğlendirici hem de size farklı farklı deneyimler katacak. Bu oyunlara mutlaka gelmenizi bekliyoruz. Biz bütün ekibimiz olarak. O anlamda size tiyatroyu yalnız bırakmayın. Bence gelin, bekliyoruz herkesi.